Peygamber Efendimizin hüküm, Kur'an'ın yanında helal haram, farz, efendim yasak koyma e, fonksiyonu ne var mı, nedir? Bunların netleştirilmesi lazımdır. Mesela bakıyorsunuz şurada ben e, bir münasebetle çıkarmıştım Kur'an-ı Kerim'de on dört on beş yerde Peygamber Efendimiz'e sorular soruluyor. Peygamber Efendimiz cevap vermiyor. Vahiy gelip, Kur'an gelip cevap veriyor.
Evet.
He. Mesela Bakara suresi yüz seksen dokuzuncu ayette hilaller. Yeselüneke anil hille. Sana hilalleri soruyor.
Sana hilalleri sorarlar.
Resulullah niye demiyor bu hilal ayın birinde şöyle başlıyor, on beşinde dolunay, sonra da tekrar hilale dönüşür diye cevap vermiyor. Vahiy gelip cevap veriyor. Resulullah hilallerin bu şekilde olduğunu bilmiyor muydu, görmüyor muydu? Herkes biliyordu. Ama Resulullah vereceği cevap din adına olacağı için konuşmuyor.
Çok güzel, evet.
He. Mesela e, bakıyorsun yine Bakara iki yüz on beş, iki yüz on dokuz yeselüneke mâzâ yunfikûn. Ne infak edeceklerini soruyorlar. Resulullah gidin ya, ya şu ekmeğinizin bir tanesini infak edin, eşyanızın bu kadar infak edin demiyor. Çünkü din adına bir hüküm olacağı için Cenab-ı Hak hüküm vermesi gerekiyor.
Bekliyor yani.
Bekliyor, cevap vermiyor. Mesela haram aylar soruyorlar. Yeselüneke ani şehril harami. Ya bu haram aylar ne yapacağız diye soruyor. Resulullah bir şey demiyor. Oysa o toplumda haram aylar uygulaması herkes tarafından bilinen bir şey.
Biliniyor zaten.
Resulullah'ın rahatlıkla cevap vereceği bir şey. Resulullah cevap vermiyor. Bekliyor. Cenab-ı Hak diyor ki haram ayda savaş, onunla saldırırsa siz de saldırın diyor. Dolayısıyla mesela e, içki ve kumar yeselûneke anil hamri vel meysiri diyor. Bakara iki yüz on dokuz. Peygamber bir şey demiyor. İçki ve kumarın faydalı olduğuna mı inanıyordu Resulullah? Hayır. Hayır. Ama bir şey demiyor. Ha. Mesela yetimler yeselûneke anil yetâme Bakara iki yüz yirmide. Şu yetimler de sizin kardeşinizdir, çocuğunuzdur, iyi adaletli davranın, mallarını yemeyi falan diyebilirdi.
Evet.
Ki Resulullah en güzel ahlaka sahipti, adaletliydi. Ama Resulullah bir şey söylemiyor. Niye? Çünkü dediğin gibi böyle bir şey söylediği zaman din olacaktı.
Evet.
Mesela e, aybaşı halinde yeselûneke anil mahidhi, aybaşı halini soruyorlar. Yani Resulullah'ın e, bizim e, siyer, pardon, hadis, e, fıkıh kitaplarının anlattığı gibi aybaşı halinin kadın için bir eziyet olduğunu bilmiyor muydu?
Evet.
E biliyordu. E niye cevap vermedi? Ya namaz kılmasın, efendim beraber olmayın, Kur'an okumasın, camiye gitmesin, oruç tutmasın diye demedi yani. Niye demedi? Yani bilinmeyen bir şey miydi bu? Resulullah bir şey söylemiyor. Ondan sonra bizimkiler bakıyorsunuz Resulullah'ın adına bir sürü rivayet. Efendim kadın bu günlerde oruç da tutamaz, namaz da kılamaz, Kur'an da okuyamaz. Hele bizimkiler artırırlar, camiden de geçemez.
Yani kazara bir Kur'an'da bir şey okusa eline alamaz. Efendim yani kelimelerini ancak dua niyetine söyleyebilir. Bu kadar mantıksız, bu kadar dine aykırı bir din oluşturulmuş ki dediğim gibi neresinden tutsan mutlaka yeniden düzenlenmesi gerekiyor.
Elin, elinde kalıyor.